Herkese merhabalar. Bugün çocuklarla sebat etmeyi konuşacağız. Sebat etme, hayatta karşılaşılan engellerle baş etme ve uzun vadeli hedeflere ulaşma sürecinde kişinin içsel motivasyonunu sürdürebilmesini ifade eder. İşte çocuklarda sebat etme yeteneğini geliştirmeye yönelik önemli noktalar. 1. Hedef belirleme ve planlama. Çocuklara kısa vadeli ve uzun vadeli hedefler belirlemeyi ve bu hedeflere nasıl ulaşacakları konusunda bir plan yapmayı öğretmek sebat etme yeteneklerini güçlendirebilir. Planlama çocukların hedeflerine odaklanmalarına ve adım adım ilerlemelerine yardımcı olur. 2. Olumlu düşünce alışkanlıkları. Çocuklara olumlu düşünce alışkanlıkları kazandırmak olası sorunlar karşısında pes etmek yerine çözüm aramalarına olanak tanır. 3. Sorumluluk bilinci. Sorumluluk bilinci çocukların hedeflerine ulaşmak için gereken çabaları görmelerini ve bu çabaların sonuçlarını anlamalarını sağlar. 4. Sabırlı olma yetisi. Çocuklara sabırlı olma yetisini kazandırmak uzun vadeli hedeflere ulaşmak için gerekli olan süreci anlamalarına yardımcı olur. Unutmayın, büyük başarılar genellikle zaman alır. Bu nedenle çocukların sabırlı olmayı öğrenmeleri önemlidir. 5. Destek ve teşvik. Olumlu geri bildirimler çocukların motivasyonlarını arttırır ve zorluklar karşısında dirençli olmalarına yardımcı olabilir. 6. Başarısızlık karşısında öğrenme. Çocuklara başarısızlık karşısında pes etmeyip bu deneyimleri bir öğrenme fırsatına çevirmeyi öğretmek sebat etme yeteneklerini geliştirmelerine yardımcı olur. Hatalardan ders çıkarmak çocukların daha güçlü bir şekilde ilerlemelerine olanak tanır. 7. Tutku ve ilgi alanları. Çocukların tutku ve ilgi duydukları alanlara odaklanmaları sebat etme yeteneklerini arttırabilir. Tutku çocukların zorluklar karşısında motivasyonlarını yüksek tutmalarına yardımcı olabilir. Çocuklara sebat etme değerini öğretmek onların yaşamlarında karşılaşacakları çeşitli zorluklarla başa çıkabilmeleri için temel bir beceridir. Bu yetenek çocukların güçlü bir karakter geliştirmelerine ve başarıya ulaşmalarına katkı sağlar.